Bugün yine çok can yakıyorsun. Sus yüreğim, neden ağlıyorsun? Gidenlerin ardından neden yas tutuyorsun? Sen de biliyorsun, seven gitmez böyle. Yürek sancıları çekmene izin vermez. Sus yüreğim, neden ağlıyorsun? Belki gitmek istedi, belki de gitmek zorundaydı. Farz et ki bir hayaldi, farz et ki bir alın yazısı, bir eceldi. Yaşanılması gerekiyordu ve de bitmesi.
Sus yüreğim, neyin yasını tutuyorsun? Ölünün arkasından bu şekilde ağlamak günahken sen ne diye isyan edercesine ağlıyorsun? Mürekkebin kağıdı ıslatması gerekirken neden gözyaşınla ıslatıyorsun? Sen ayrılıklar şairine sahipsin. Neden mutlu sonu umutsuzca bekliyorsun? Neden?
Bak, ilkbaharda çiçekler nasıl umutla açmış. Sokak sokak, cadde cadde, kokusu her yanı sarmış. Bir mevsim gibi düşün yüreğim, bir yağmur, fırtına, kasırga gibi düşün. Geldi ıslattı, yıktı geçti umutlarımı. Yaşandı bitti, gitmek istedi gitti. Sus yüreğim, neden beni hüzünlendiriyorsun? Yüküm dünyaya yakın, neden beni yoruyorsun? Neden?
Sus yüreğim, neden çığlık atıyorsun? Neden bu kadar sancılı aşk ağrısı çekiyorsun? Bir deprem gibi düşün, hiç yaşanmamış an gibi, yalan gibi, yasak gibi, hayal gibi düşün. Bir sarsıntı yarattı bitti, bir anda gelip geçti. O sözler yürekten değildi, sadece dildeydi belki de. Kavuşması imkansız iki ada gibiydi. Olmadı yüreğim olmadı, yalandı bitti.
Yalandı bitti.
Sus yüreğim, beni delirtiyorsun. Kopacak şimdi kafamın kayışı. Ellerimle göğsümü parçalayıp seni atmam için mi uğraşıyorsun? Sus yüreğim, sus. Gözlerimdeki bu yaşların sebebi sen oluyorsun. Sus yüreğim, sus. Bir yalancının yasını bana sen tutturuyorsun. Bana sen tutturuyorsun.